Selamünaleyküm, hayırlı geceler arkadaşlar. Saatler çift 0.35 oldu. Ankara çalışması sonuna geldik. Bugün hem Ankara'da hem İzmir'de 8'er koşu var. Yani birer tane altılı var çok şükür. Boş koşular için de tabii gözümüze takılanlardan bahsetmeye çalışacağız. Bugün İstanbul nasıldı ama 117 ganyan maşallah vardı. Getirdiler yani atı. At gelmedi de getirdiler. Yakında işte Lale ablanın da dediği gibi dopingli atlar listesinde görürüz. Onu da Demenkan gibi veya HFDFS gibi. Evet, 8 koşu var dedik. Abone olup beğendiysek bugün videoları biraz kısa tutalım. 10 koşu olduğu zamanlarda bazı şeyler anlatmak zorunda kaldığımız için bazı koşuları videolar 17-18 dakikayı buldu oluyor. Tabi bu da muhtemelen sizi sıkıyordur. Ben çok fazla sıkılmanızı istemiyorum. Abone olup beğendiysek, desteğimizi yaptıysak ben önerilerimi sunmaya başlayayım. 2 tane tek adayım olacak altılılar için. Aday bunlar. Tabii tane kendi tekiniz varsa mutlaka değerlendirmeye çalışın. Ben yarın kendi kuponumda bu iki teki değerlendirip iki tekle oynayacağım Ankara programını. Çünkü AGF tekler değil bunlar. Cazip tekler. Cazip tek her zaman iyidir. Birinci koşu 14.30'da start alacak. Birinci dörtlü ganyan başlıyor bir koşuyla. Handikap 16 bir koşu. 4 yukarı İngilizler 2200 metre uzun mesafe çim pistte koşulacak. Yarın çimlerin kuma alınma ihtimali var. Eğer yarışlar kuma alınırsa işimiz yine biraz sakata gelecek ama zorlanacağız açıkçası. Değerlendirmenizi ona göre yaparsınız. Ben boş koşular için Boran Yıl'ı çok beğendim. 2 numaralı Boran Yıl, Ahmet Çelik deklaresiyle ben çalışmanı çok beğendim. Eğer koşular kum alınırsa süpürücü mutlaka eklemeye çalışın buraya. Çünkü süpürücü bana göre daha önce çok kez önerdim. Tam bir uzun kum atı. Formunu da yavaş yavaş bulmaya başladı bu isim. Çim'de de başarılı oldu, son koşusu 3. elde etti. Kum alınırsa öncelikle süpürücüden başlarsınız. Çim'de kalırsa Boran Yıl'ı ben çok beğendim. Burada yani 2-7 arasında gidip geliyorum. Açıkçası yani pist değişimine göre burada bir tercih edersiniz ama Boran Yıl'ı gerçekten çok beğendim açıkçası, onu söyleyeyim. Evet, ikinci koşu şartlı 3. 3 yaş Araplar 1200 kumda koşulacak. İlk koşularında nispeten başarılı olan safkanlar bir araya gelmiş bu koşuda. Ben yarın baktığım zaman Avcım çok ön plan çıkacaktır. Müslüm Çelik'te 2'de 1 yapan bu safkan bu tay ön plan çıkacaktır Avcım muhtemelen. Burada ganyan düşük çıkacaktır. İkinci at olarak Doğan Kardeşler ve Karacabey Şahı çıkar büyük ihtimal. Ben burada aslında sürprizi 4 numara Saad'ın kasırgasından bekliyorum. Yani önde Doğan Kardeşler boş kalacak. Muhtemelen Avcım Tekozan arkasına yatacak. Saad'ın kasırgasıyla Karacabey Şahı da en arkada kalıp, bunlar grubun en arkasında kalıp sonları sprint atacak. Karabey Şahı da çok güçlü sprinti var. Saad'ın kasırgasında ona kez daha güçlü sprinti var. Avcım'la Tekozan da önde giden safkanı yakın takip edip virajdan sonra atlamaya çalıştı. Yani ilk koşularında gördüğümüz bu şekilde bir koşu gidişatı yaşandı. Ben son 800'lere baktığım zaman 4 numara Saad'ın kasırgasının son 800'ün daha iyi olduğunu gördüm.
4 numara Saad'ın Kasırgası burada bende ön plan çıktı. Bunun dışında Avcım, Karacabey Şahı, tabi Doğan Kardeşler, Tek Ozan, burası taylar belli olmaz. Ben sadece öneri olarak burada 4 numara Saad'ın Kasırgası'nı size önerebilirim. Iskalamamanız açısından. Evet, altılı ganyan başlıyor 3. koşuyla beraber. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 çim. Asıl bizi ilgilendiren kısım burası. 8 numara Taylor'u çim de olsa kum da olsa burada artık Maiden'dan çıkması beklenen bir isim. Dün Little Frankel için bir şey söylemiştim hatırlıyorsanız. Ben bu atı kuponumu almam, bu at Maiden'dan çıkmıyor demiştim. Çıkmak istemiyor demiştim ve 4 numaralı Dark Planet'la başlamıştım. O da koşuyu kazanmayı başardı. Yani Taylor'da da böyle bir şey var mı? Şu an için öyle bir şey söyleyemiyorum Taylor için ama aynı şeyleri yaparsa yine kendini ikinci, üçüncüde tutup Maiden'da para kasarsa burası karışabilir. 4 numaralı Molto Allegro özellikle kum alınırsa bu safkana dikkat edin. Ercan Çankaya 4. kez biniyor. Artık iyice safkan tanıdı. Yani Yıldırım Bey orijinli. Aslında çime daha yakın baba tarafından ama yani kumda güzel koşuları var. Yani pist ağır da olsa kuma da alınsa hatta çimde de kalsa 4 numaralı Molto Allegro'ya bence dikkat edin. 7 numaralı Silver Pilot. Silver Pilot da Özcan Yıldırım'la ikinci kez bir araya geliyor. Bu isim de burada şanslı olabilir. 10 numaralı Blue Castle. Yani Popular Demand yavrusu. Koşularında hiçbir şey yok ama çalışmalarını çok beğendim. Yarın bir sürpriz yaparsa şaşırmam. Yüksek gayana gelirse şaşırmam bu isimde. 9 numara Tarsus Rüzgarı yine kum çim ayırt etmeden koşular kuma dansı bu isim değerlendirilebilir. 1 numaralı Amendero ve 5 numaralı Mr. Toprak benim daha sonraki tercihlerim. 8, 4, 7, 10, 9, 1, 5. Biraz kalabalık oldu ama atların totolarından da anlayacağınız gibi gerçekten 8 numara gelmezse karışacak bir ayak burası. Hatta bu attan dışa çıkarsa Çiçek Abbas falan ben önermedim ama gerisi de şaşırmam açıkçası. Evet, 4. koşu altın ikinci ayağa çart 4 dişlere ait 4 ve yukarı İngilizler 1300 çimde koşulacak bu koşu. Ben yarın muhtemelen 5 numaralı Forlo'nun Mert Ali Solmaz eşliğinde bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. 9 defa koştular, 3 defa kazanmayı başardılar. Birbirlerini çok iyi tanıyor Jockey ile beraber Safkan, Kısrak. Son koşusunda da sonlarda gelip 3 at birbirini sürükleyerek güzel bir koşu sergilediler. Boyun farkıyla potada kazanan 5 numara Forlon oldu. Ben tekrar kazanıp 2'de 2 yapacağını düşünüyorum son iki koşusunda. 2'de 2 yapacağını düşünüyorum. 5 numara Forlon'u tek olarak değerlendireceğim. Evet, 5. koşu altın 3. aya handikap 16, 4 yaşlı Araplar 1200 kum pistte koşulacak bu koşu. Son koşusunda sürprizdi, cazipti. Sonra bayağı bir ganyan oynamış üzerine. Cazibiyeti gitti. Ama yine de güzel bir ganyana kazandı. 7 numara Uçan Kardeş. Bayağı bir anlatmıştım ben bu safkanı.
6-15 Ganyan'la geldi ama AGF'de %8 AGF bayağı gerideydi aslında. Üzerine Ganyan oynamış atın. Sinyale düşmüş o gün için. Ben bayağı anlatmıştım ama işte TJK'da yarı zamanda da Oktay Okçak da anlatınca işler değişiyor tabi. Atın Ganyan'ı direkt düşüyor. Adamın ağzından çıkan bir kelime gerçekten takdir ediyorum. Çok güzel yorumcu Oktay Okçak. Adamın ağzından çıktığı bir kelime atı %5 AGF koyuyor üstüne direkt otomatikman. Burada Uçan Kardeş benim yine de ilk sıradan önereceğim isim burada. Muhtemelen Yağmur Güzeli, Şahkara gibi isimler ön tarafa giderler, koşuyu süratlendirirlerse mesafe biraz kısa da olsa burada başarılı olabilir. Mesafe kısa olduğu için yanına ben Kaşamım Kara'yı ekleyeceğim. Ağır kilosuna rağmen grubun kaliteli ismi. 4 numara Şimşek İzi, 3 numaralı Yiğiter ve 2 numara Yağmur Güzeli de daha sonraki alternatifler benim için. 7, 1, 4, 3, 2. Burayı bu şekilde geçmeye çalışacağım. Evet, 6. koşu kısa vade 6. Anadolu Medeniyetleri koşusu 3 yaşlı İngilizlere ait 1500 kumda koşulacak. Şimdi burada 6 numara Wild Dancer'ın Bursa'daki son koşusunda starttan mükemmel bir çıkış yapıp önde kalınca devam etti. Liderliği bir daha kimseye vermeden koşuyu kazanmayı başardı ve o gün 1.26'lık güzel bir derece yaptı. Yani bu gruba göre fazlasıyla yetecek bir derecesi vardı. O gün 1400'de 1.26-25'te 4 boy farkla İstanbul'a Seliboy, Jambo Jambo Muş'un kralı, yani çok da zayıf safkanları da geride bırakmadı. Yani Selboy, Jambo Jambo bunlar dirençli. Selboy sert gelir, Jambo Jambo önde dirençtir. Bu tür safkanları geride bırakmayı başardı. Bugün Tomag'ın da ön taraf isteyecektir muhtemelen. Wild Dancer artık arkasına mı yatar yine, yoksa son koşusu kazanak ben başarılı oldum diye 5. kulvardan çıkacak, dışarıdan gelip doldurup liderliği mi ister? Onu bilemeyeceğim ama eğer liderliği isterse Tomag'ın da ısrarcı olursa o zaman burası karışır. Ama önde boş kalırsa Wild Dancer son yapmış olduğu 1400'deki 1.26 derecesi bence bu gruba hayli hayli yeter. 6 numaralı Wild Dancer'da alternatif bir tek adaydır. 2 tekin ardından burada değerlendirilebilir. Eğer ki Wild Dancer burayı kazanamazsa o zaman işte burada işler karışır. Burada tuttuğunuz safkanlara mutlaka şans verin diyorum. Ben arkasını kapalıya kadar götürdüm ama şimdi bu şekilde şablon çok fazla büyüyor. 3 numaralı Tom Egan önlerde güçlü kalabilir. 1 numaralı Haçım'ı son koşuda tek olarak önermiştik. Skyrunner'ın çalışmanı çok beğendim. No Name Hero burada ters bir koşu izletilebilir. Memur Rams koşu kazanma karakteri bir defa kazanmış olsa da hep 2-3-2-3 geziyor. Ne gösterecek bize bilmiyorum. Gökhan Kocakaya yedeklerisi var. O zaman burası karışır. Ben 6 numaralı Wild Dancer'ı burada alternatif tek olarak değerlendireceğim.
Aslında ne güzel olur. Aslında teklerimiz de cazip. Forlan nasıl çıkar bilmiyorum. Belki AGF 2-3 çıkar ama bu belki AGF çıkar. Son ayaktaki tek de muhtemelen 5-6 çıkacaktır AGF en az. 3 tekle bir oyun kursak, <laughs> diğer 3 ayağı doldursak çok güzel bir oyun olur tekler gelirse. İşçisi 3 ayak bekleriz. Evet, 7. koşu şartlı 3. 4 büyük Araplar 1900 çimde koşulacak. İnşallah çimde koşulacak. Çimde de koşulsa, kumda da koşulsa 4 numara Caymaz'ın oğlu Mehmet Nur Sunkar'la mutlaka kuponlarda bulunsun. Yani bu safkana dikkat edin. Çimde de olsa, kumda da olsa Caymaz'ın oğlu kuponlarda bulunsun. Yine söylüyorum, çimde de olsa, kumda da olsa 7 numara Kanarhan. Son koşuda da ben Aypars'ın yanında önermiştim bu ismi. İkinci kalmıştı. Aypars gelmezse bunlar da gelebilir diye. Yine 7 numara safkana da ben burada şans vereceğim. Daha sonra 3 numara Çakmakşah, 1 numara Babadanoğlu. Babadanoğlu da kumu yapar. Bir de pencere bırakmayalım. 2 numaralı Büyükkale kuma da alınırsa, biraz da pist ağır olursa bu isim de güzel koşabilir. 4-7, 3-1-2 benim buradaki tercihlerim. Ya bir yandan kumu da göz ardı etmemeye çalışıyorum açıkçası. O yüzden bazı atların üzerine basıyorum kum çim değişirse pist diye. Yani yine dama olmayalım yani dünkü gibi. Evet, 8. koşu. Ha bir de dün İstanbul'da çimden sentetiğe alınıyor. Çok fazla fark etmiyor. Burada çimden kum alırsa Ankara kumu serttir yani, ağırdır. Çok çok fark eder. Evet, 8. koşu şartlı 2, 3 yaş İngilizler 1400 çim. Zor bir koşuyla kapatacağız programı. İnşallah çimde kalır koşular. Ben de 12 numara Pipeline'ı tek olarak değerlendirir. Kuponu bu şekilde bitiririm. Sonaya Pipeline'la kapatırız diye düşünüyorum. Yarın 12 numara Pipeline'ın ben kazanmasını bekliyorum. Eğer ki koçlar kuma dönerse işte o zaman işimiz çok zorlaşacak burada. Kuma yatkın isimleri değerlendirmeye çalışın. Ben bunun arkasında çok fazla at bulamadım. 12 numaralı Pipeline benim son ayaktaki bir tek bir alternatiftekinin arkasından 3. tek adayımdır. Bunun dışında tuttuğunuz isimler varsa mutlaka değerlendirin. Hayırlı geceler diliyorum hepinize. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol şanslar.